Ne haber? Ne yapıyorsun? Evimize pembe panjurlar mı ekliyorsun? Ne oldu, yanlış bir şey mi yaptım?
Herkesin önünde rezil ettin beni. Bir daha yapacak mısın?
Tamam tamam, yapmayacağım.
Profesör Doktor Turgay Sakarya aradı Yılmaz Bey.
Öyle mi?
Bu benim ameliyatım için görüştüğün doktor değil mi?
Hı hı.
Neden aramış?
Şu anda Türkiye'deymiş. Sizinle görüşmek istediğini söyledi.
Teşekkürler, sağ olun.
Hı hı.
Allah Allah, programı çok yoğundu. Türkiye'ye gelmeyeceğim demişti.
Ama gelmiş. Benim ameliyatımı hemen yapmaz herhalde.
Bilmem. Telefonda olumlu konuşmuştu ama kesin bir söz vermemişti. Çok iyi bir cerrah. İnşallah ameliyatını yapmayı kabul eder.
O zaman gidelim. Bütün cazibemizi kullanıp ikna edelim onu.
Tamam.
İzninle Filizciğim. Sonra görüşürüz.
Neden geldin? Ne istiyorsun?
Filiz, çok üzgünüm.
Cem, senin güven sorunun varsa sayende artık benim de var. Daha yolun başındayken böyle olacaksa bu iş yürümez. Bir daha görüşmesek iyi olur.
Ne olur bir şans daha ver Filiz. Çok pişmanım. Özür diliyorum. Ömer içime o kuşkuyu yerleştirdi. Deliye döndüm. Sana sormadan ona inanmakla hata ettim.
Cem, faydası yok. Bırak kolumu. Canımı acıtıyorsun Cem.
Affedersin. Filiz, umudumu söndürme. İlk defa böyle mutluyum. İlk defa yaşadığımı hissediyorum. Beni reddedersen hayatım biter. Ben biterim. Söz veriyorum. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. İzin ver hatamı düzelteyim.
Vazoya koyayım. Solmasınlar.
Tamam. Bırak gel. Hemen çıkalım. Tapuda imzanı at da şu işi bitirelim.
Tamam.
Oğlumun durumu nasıl? Bitti mi ameliyat?
Turgay Bey elinden geleni yapıyor. Birazdan biter.
Allah'ım ne olur oğlumu bana bağışla. Gençliğini acı ya Rabbim. Turgay Bey, oğlum yaşıyor mu?
Ameliyat çok başarılı geçti. Oğlunuzun durumu gayet iyi.
Çok şükür. Allah sizden razı olsun.
Buyurun bekleme salonuna alalım.
Turgay Bey merhaba.
Merhaba.
Ben Yılmaz Akın.
Yılmaz Bey, buyurun odamda görüşelim. Buyurun, buyurun oturun lütfen. Yılmaz Bey çok inatçı. Asistanımı defalarca aramış. Sonunda kendisiyle görüşmeyi başardık.
Yani burada olduğunuzu duyunca şaşırdık. Daha uzun bir süre Türkiye'ye gelmezsiniz diye düşünüyorduk.
Aslında öyleydi. Acil bir hasta için gelmek zorunda kaldım. Sizin durumunuza gelince ne yazık ki ameliyatınızı ben yapamayacağım Aslı Hanım. Önümüzdeki üç ay programım dolu.
Yani hiç mi şansımız yok?
Maalesef. Bu alanda çok başarılı başka meslektaşlarım var. Size onların isimlerini vereceğim.
Gerek yok Turgay Bey. Ben ameliyat olmaktan vazgeçtim.
Aslı lütfen.
Ameliyat şart Aslı Hanım.
Biraz önce bir hayat kurtardınız. O hasta bendim sanki, öyle hissettim. Yani ilk defa ameliyattan hiç korkmadım. İçim güven doldu. Özür dilerim, zamanınızı aldık. Gidelim mi?
Bir dakika bekleyin lütfen. Sizin için şartları zorlayıp bir boşluk bulmaya çalışacağım. Ama ameliyat günü konusunda kesin bir şey söyleyemem.
Yani hastanız oldum mu?
Belli ki tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Lütfen ameliyata kadar hayata böyle sıkı sıkı tutunmaya devam edin, olur mu?
Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.